Nasıl? Beğendin mi?
Ellerinize sağlık.
Abi sen yaparsın da beğenmez miyiz ya? <laughs>
Hey, ne yapıyorsun? Sakın ha, sakın.
Abi bak hiç sakın ha. İtiraz falan istemiyorum. Hiç öyle şey olmaz. Hiç abi sakın. Hiç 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 yani kabul etmem.
Bana bak. Yakışmadı ama ha.
Olur mu abi ya? Ya Kemal abi. Bu şerefsiz birkaç gün bende kalabilir mi?
Bu şerefsiz birkaç gün sende kalabilir.
Heh.
<laughs>
Hafta sonu bende kalsın. Ben sonra geriye getiririm.
Tamam ya, lafı mı olurmuş be?
Eyvallah abi.
Eyvallah Adanalım benim.
Sen bu köpeği neden bizim evimize götüreceksin ki?
Ya şerefsiz. İntikam soğuk yenen bir yemektir kızım. Hadi eyvallah.
Güle güle.
Yürü ulan şerefsiz.
Kızım, bana bak. Bundan çekeceğim var senin ha. <laughs> Hadi güle güle kızım, güle.